Şirineler dört puan aldı ya, ondan da elinize sağlık diye gidiyorlardı.
<laughs> Aynen, mutlu.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tezgah böyle.
Evet, biraz
Ama elimde böyle.
bardağınız kokuyor biraz.
Eli de yaralı kızımızın. Müzeyyen'e geldi sıra. Evet, incelemeler devam ediyor. Müzeyyen ve Gamze'deyiz.
Elinize sağlık.
Sağ olun.
Elinize sağlık.
Sağ olun.
Ve bakalım ilk görevin puanları neler olacak? Emine ve Nazlı'nın puanı geliyor. Önce nedenini alalım. Neden?
Diğer arkadaşlardan daha, ya bizden sonra onların tezgahları daha temiz oldukları için
Tezgah, işte ankastresi ve
kendimize eş tuttuk diyelim.
Evet. Buyurun.
Puanımız
Geliyor dört puan.
Teşekkür ederiz.
Komşuculuk oynuyorlardı. <laughs> Gösterdik mi kameraya?
ya gösterdim ama
Buyurun. Evet. O zaman geçiyoruz.
ya diğer tezgahlardan daha temizdi tezgahları. Bardakları daha az kokuyordu.
Evet. Daha az Nazlı ve Tuğba'ya geçelim o zaman.
Biz bütün bardakları kokladık yani.
Az sonra Cem Özkök'ün de tam beş puan vereceğini hatırlatalım ve bakalım günün şanslısı değil aslında. Günün başarılı çifti kim olacak ve altını kim alacak? Şans da gerekiyor galiba ya. Birbirlerine puanlarda falan.
Geliyor bugün vallahi biraz şanslı olacaklar bence.
Evet.
Baksana hepsi.
Buyurun. Karar verdiniz mi?
Evet.
Evet.
Haydi. Haydi söyle.
Dönder canım.
Üç puan geliyor Nazlı ve Tuğba'ya.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Bugün ilk oyunumuzda e, bir acizliğe uğradık. Olmadı.
Ya e, en azından o kalıntıları falan.
E, ben de farkındayım olmadığının.
Çöpler, tezgah daha temiz olsaydı puanlar daha farklı olurdu. Bardağınız kokuyor bayağı, bayağı kokuyor.
Evet.
Evet, yapamadığımızda yapamadık diyoruz zaten.
Evet.
Aynen.
Teşekkür ederiz.
Bu olmadı.
Bence de olmadı.
Müzeyyen'e geçiyoruz.
Nazlı ve Tuğba ile eşdeğer olduğunu düşünüyoruz. Sizde çöpler aşırı var. Keşke çöpleri daha fazla toplasaydınız. Bulaşığınız daha fazla olmasına rağmen.
Ama şimdi onlardan e, sayı daha fazla değil miydi?
Sayı daha fazla ama tezgahınız, lavabonuz, bardağınız, hani sirke kullanmışsınız söylediniz ama bize göre kokuyordu.
Baktınız mı? E, kokladınız mı bardak? Ben çok öyle olduğunu düşünmüyorum aslında.
Ya biz de yetiştiremedik ama
Burada şöyle tabii ki yetiştirememiş olabilirim ama hani birçoğunda yetiştirdiğim şeyler de vardı.
Herkes yetiştiremez zaten.
Hani o kadar da kırmanıza gerek yoktu bence.
biz buna uygun gördük.
Peki o zaman Nazlı ve Tuğba ile devam edelim. Buyurun hanımlar, gezebilirsiniz rakiplerinizi.
Aslında ikisine de iki verseydik.
Valla genellikle eşit gidiyor puanlar.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba.
Buyurun.
Merhabalar.
Parça. Yıkanmadı. Ee, siz ocağı şey normal peçeteyle mi aldınız?
Hayır, bez, sarı bezle.
Hem peçeteyle hem bezle aldı.
Ee, güzel deterjan yaptınız mı?
Zamanımız yetmedi.
Evet, çünkü sadece olan yüzeysel alınmış, yani kapatılmış gibi.
Yüzeysel alındı, evet.
Benim en çok zamanım alan ocaktı zaten. Emeğinize sağlık
Teşekkür
Olay
tekrar.
ederiz.
inceleme, olay yerini terk ediyordu. Buyurun Müzeyyen ve Gamze'ye gidebilirsiniz kızlar.
Buyurun, hoş geldiniz.
Alın bakalım. Emine ve Nazlı ile başlıyoruz.
İçimden öyle geçti.
Emin misin? Aslında bu yoktu, içimden geldi.
Geliyor.
Artık evet.
Bakalım ne geliyor Emine ve Nazlı'ya.
Hayırlısı.
Ta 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 tam dört puan.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Biz de Sağ olun.
Bir an böyle çok endişe endişelendim bir anda.
Dörtler havada uçuşuyor. E zaten içinden o geçmemiş
Yok yani
Neden biliyor musun? Hayır hayır.
normalde.
Tuğba dedi ya Nazlı'ya bırakıyorum hani elimi kestim.
evet.
Mesela Tuğba nasıldı biliyor musunuz? Komple bunları böyle kaldırdı, etti dedim. Eyvah yandık.
Dedi ki
Evet, detay.
Ay Tuğba zaten şey dedi, içinden geçmedi dedi.
Ya tamamen biz ben şimdi yorumlama yaparken ben biraz
Ben detay seviyorum. Zaten detay sevdiğim için de ocakta
ama detay yapılacak durumda
kendinizinkine göre de
kaldım.
değildik.
yorumlama yapmak istedim.
Bir an dedim ne oluyor?
Evet, az çok şeyleri zaten her ikisinin de var.
Ocakta kaldım detay sevdiğim için.
O yüzden öyle.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun, yüreğinize sağlık.
Peki Melike ve Merve'ye geçildi bile galiba.
Aynı puan. İkisi de benim gözümde aynılardı.
Evet aynı çünkü ikisinde de aynı şeyleriniz vardı.
Teşekkürler. Çok teşekkür ederiz.
Tepside olsun, krep tavası falan olsun aynı eşdeğerdeydi.
Haksızlık.
Ocaklar falan da.
Haksızlık.
Ama o tarafın şeyleri daha fazla.
Parça sayımız daha fazla.
Parça sayımız az yani
Her şeyden öte.
eşi,
Yıkanmış,
Bizim
eşit değil.
yıkanmamış.
tezgahımız daha temiz ama bak burada hiç çöp yok.
Yo, aynı.
Ama parça
Bak orada
Ee, onun lavabosunun içi sizinkine göre daha temiz.
sayısı, parça sayısı.
bak.
Ee, parça sayısı evet öyle olabilir. Ama sizinkilerde leke vardı. Ee, sizde de vardı.
Bardakları falan kokmuyordu bu arada.
Ama bardaklarınızda kokmuyordu.
Evet.
Bizim bardaklarımızda koku var mıydı?
Ben bir tanesini aldım sadece.
Benim burnum çok keskindir mesela. Ee, hiçbir şekilde üç bardağımda da koku almıyorum. Sıfır.
Ben aldım. Parmağımdan daha keskin.
Evet, Müzeyyen ve Gamze'ye geliyor şimdi puan. Bakalım kaç puan alacaklar?
Puanımız
üç puan geliyor. Vallahi çok birebir eşit gidiyoruz, söyleyeyim yine.
Yani üç puan.
Yine böyle Cem Özkök'e kalacak durumlar. Müzeyyen, Gamze.
Bardaklarda koku vardı ama bardaklarda koku yoktu.
Evet ya- vardı.
Ben bir bardaktan aldım.
Evet, ben de birinden aldım.
Bakın.
Hatta ben bile
Ama aynı bardaklar değil.
Hayır, özellikle rica ediyorum Cem Bey, siz kokular mısınız bardakları? Evet, rica ediyorum.
özellikle su bardağını rica ediyorum Cem Bey.
Çünkü ben üç defa bardağa sirke döktüm ki kokmasın
Cem lütfen.
Artık sirke mi kokuyor bilmiyorum ama yoğun bir
diye. Evet.
Deterjan, sirke hepsini döktük
kokusu var. Su bardağında özellikle.
Asla kokmuyordur.
<laughs>
Biraz şey tıkalı ya çok.
Evet diyorum.
Çok
Nasıl kokuyor?
Şimdi açıklıyorum her şeyi.
Su bardağı kokuyor.
Ve kokan bardak.
Su bardağı.
Koku almıyorum.
Koku almıyorsunuz.
Hastayım, koku ya alamadım koku.
Ya Cem.
<laughs>
Niye bizi heyecanlandırıyorsun?
Yani ben yalan söyleyemem.
Hayır.
Vallahi alamadım koku, almadım koku.
Ya çok keskin olsaydı zaten alırdınız ama çok keskin de yok.
Yok alamam. Şu an hiç koku almıyorum, hayır.
Ya ben...
Ece karar versin benim yerime.
Sirke de çok keskin.
Yalan söyleyemem.
Evet bak yani bir
Sirke demiştiniz değil mi?
Hayır, sirkeden, sirke kokusu olabilir.
şey kokuyor ama
Hangisi koku... Dur söylemeyin ben.
Anlarım ama bakalım.
Üç defa sirke döktüm.
Bu biraz kokuyor gibi geldi.
Deterjan.
Sirke kokusudur belki.
Sa
Deterjan da olabilir.
Aynen Ece Hanım.
e, aynı. Ha, bana biraz ama yani çok hani deli gibi kokmuyor.
Çok az.
Yok, yumurta kokusu yok yani değil mi?
İyiydi Müzeyyen. Yok. Ama biraz kokuyor.
Hayır, yumurta kokusu yok.
Ee, siz de benim gibi ocağa çok önem verdiniz. Bu yüzden ocaktan çıkamadık zaten.
Evet, evet. Ocak.
Ee, lavabo içlerimiz <laughs> maalesef.
Evet, öyle. Sizinki de öyle, bizimki de öyle. Onda bir şey dediğim yok ama
Evet, o yüzden dörtlük
hiç buralara zaman
bardağım kokmuyordu.
bir, dörtlük ve beşlik bir yer değil ama gerçekten çok emek var.
olmadı.
Evet, ve benim de parmağımın kenarına girdi ama o halde yine de ovalamaya <laughs> devam ettim ki daha iyi olsun diye.
Evet, o yüzden bence üç iyi bir puan. Yani şu tablo için üç iyi bir puan bence.
Evet, bir görevde üç yaralı verdik zaten biliyorsunuz. Şimdi Müzeyyen ve Gamze'de sıra, onlar bakacaklar. Buyurun hanımlar. Birinci görevin sonunda az sonra puanlar açıklanıyor. Cem Özkök beş tam puanı kime verecek? Şöyle
Hoş
Hoş geldiniz.
şanslısınız, koku
geldiniz.
Merhaba, kolay gelsin.
almadığı için kokan bardakları bilemeyecek.
Ya bizdeki kokuyla aynı resmen yani.
Buranın kokusu da karışıyor.
Sirke kokusu geliyor sanki.
Buranın bence ağır kokusu buraya yansıyor.
Buranın kokusu.
Evet.
Belki de. Olabilir.
Kahve var mı? Kahve koklatsak diye geldiklerinde falan parfümerilerde oluyor ya.
Kaç parçaydı? Bir.
Aynı orasıyla aynı
Hangisi
Yok öyle bir şey.
bence.
temiz mi?
Lavanta.
Herkeste bir koku şeyi gitmiş.
Evet, biraz daha bizimkine göre temiz. Sizin de şey, ocağınız.
Bizde su kalmıştı çünkü tencerede.
Tavada çizikler var.
Evet.
Ben ben biraz
Çizdiniz mi?
Evet.
ama çok az tel yapmadım.
Telle yapılmış yani.
Yo yo çoğunu süngerle yaptım.
Telle çizildiği için.
En son çıkaramadığım
Ama tel izi gibi.
Ama tel, tel, tel zaten.
yere tel.
Telle çizmişsin.
Tel aynen.
Evet, tavayı mahvetmişsiniz bu arada. Sanırım bunu kimse görmedi. Bir tek ben gördüm.
Bir de yapıma da zarar verdin Melike. Bir, bize bir tava borcun var.
Sürüyordu aslında. Tam eline aldı, ben engelledim onu. Var olup olmadığını
Alma dedi.
Engellemişler.
bilmiyorum.
Evet.
Bir tık geç kalınmış sanki.
Ama şey bir kere süründü.
O bir kere de
Ee, tamam zaten hani
Gerekeni
mahvoldu.
e, bakın bunun kenarlarında da leke var zaten.
süngerle yaptım yani.
Evet, gösterdiler.
E, salça lekesi. Hani tavanın da orası tamamen gitmiş. Neyse, emeklerinize sağlık. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sağlık olsun.
Elinize sağlık.
Buradan geçelim.
Müzeyyen lafları söyledi söyledi. Neyse emeklerinize sağlık. Teşekkür ederiz dedi gidiyor.
Kolay gelsin.
Merhaba, kolay gelsin.
Geldi Müzeyyen.
Alabilirsiniz.
Annenle anlaşıyor musun?
Anlaşıyoruz.
Evet.
Çok sakin.
Ya.
Evde çok sakin. Karışmıyor aslında.
A ama anne kız arasında hep böyle çekişmeler olur ya, size yok mu?
<laughs> Asla hiç olmuyor.
Aa ne güzel.
Bunda da leke var. Benim tepsimde hiç leke yoktu mesela.
Koklar mısınız? Ben koku aldım ama. Yana da bak.
Ben o kadar çok kokladım ki artık.
Yok, şunda Gamze bir koku var.
Evet, onun...
O ikisinde yok koku.
Sarı bez kokusu, yani şunun kokusu geliyor bana bunda.
Belki olabilir.
Ben aldım. Kokla. Onun dışında tezgah aynı zaten bizimle neredeyse.
Ellerinize sağlık. Tezgah yine aynı bizdeki gibi.
Aynen.
<laughs> Onu
Maalesef.
Elinize emeğinize
yani
Baktığımızdan da kötü.
sağlık.
e, şey söylemeyeceğim. Resmen tezgah bize doğru bağırıyor. Bizim tezgah da bağırıyordu zaten.
Evet, puanlar gelsin bakalım. Emine ve Nazlı ile başlıyoruz. Müzeyyen bütün kararlılığıyla yazdı, sonra sildi.
Yok, küçük olduğu için sildim.
Ha, peki.
Yıldız.
Büyük yazıyor.
Yok. Teşekkür
Teşekkür
Yıldızlı
ederiz.
ederiz, sağ olun.
dört. Beş hiç göremeyeceğiz herhalde biz, değil mi?
Hepsinden daha temizdi o yüzden.
Peki.
Keşke tavayı çizmeseydiniz daha iyi puan verirdim ama.
Ama bir tava yok ya. Gerçekten haksızlık yapıyorsun. Sadece burada bir tava mı var?
Su.
Masamın üstüne bir bakın, buraya bakın.
Ama bakın, bakın tepsiniz de lekeliydi. Bakın tava için değil zaten, tepsiniz de lekeliydi.
Çöpümüz var mı?
E zaten sorun ne biliyor musun? E sen o bir tavayı mahvettikten sonra bir şey yaramaz ki. Aç çöpe gitsin.
Yani çöpümüz yok.
Siz önünüze bakın bence önce puanı verirken ben inanmıyorum şu an.
Bizim puanımız bu şekilde.
Masaya
Şaka
Ya benim
bakın.
gibisiniz.
düşüncem bu şekilde.
Şaka gibisiniz gerçekten.
Benim düşüncemi sorgulayabilirsin ama benim düşüncem bu, bu şekilde.
Gerçekten ben anlamıyorum ya.
Nazlı ve Tuğba'da sıra.
Onlar da bizim gibi ocağa çok emek verdiği için emeklerine evet saygı
Yıldızlı üç.
Teşekkürler.
duyuyorum.
Teşekkürler.
Elinize
Teşekkür ederim.
Ve
sağlık.
Teşekkürler.
böyleydi.
Ocağa çok emek verdiğimiz için peçeteyle silmedik, bizi ocak yaptı.
Bardakta kokmuyordu. Evet, ben de aynısını yaptım.
Biz de peçeteyle
Ocaktan kaybettim.
Ama o da bence
silmedik canım.
Diğeri de.
görünmeliydi.
Sarı bezle sildik ama bu kadar oldu.
Bakın tepsiniz de lekeliydi.
Ama siz deterjan dökmemişsiniz. Yanınıza geldiğinde deterjanın D'si yoktu orada. Tavalar, yani tabak, tavalara döktüğünüz deterjanın üçte birini dökseydiniz orası o şekilde olmazdı.
Biz de aksini iddia etmiyoruz ama.
Peki daha hiçbir şey belli olmadığını söyleyeyim ya, hiçbir şey belli değil. Kazandık diyen de kazanamayabilir, kaybettik diyen de kaybedemeyebilir. Çünkü puanlar çok yakın, gerçekten çok yakın. Emine ve Nazlı on iki puanda, Merve ve Melike on puanda, Naz ve Tuğba dokuz puanda, Müzeyyen ve Gamze de dokuz puanda. Şimdi beş tam puan geliyor ve söz Cem Özkök'te.
Evet, hepinizin eline emeğine sağlık. Yine kısa sürede, hatta çok fazla bir kısa sürede harikalar yarattınız. Basit gibi gözükse de kısa sürede zor bir görev. Yoksa evde olsa bir saatte <laughs> rahat rahat kırklayın durun yani. Sorun yok. Hepinizin kendi içerisinde zaten öngördüğü, hakkaniyetli olduğu. Masaya vereceğim tabii ki ben de beş tam puanımı. Tam puanım Emine ve Nazlı'ya geliyor. Tezgah. Ya şöyle bir bakınca tezgah tertemiz, daha böyle bütün olarak. Parçanız da daha fazla.
O zaman bu durumda Emine ve Nazlı on yedi puanla ilk görevi başarıyla sonlandırıyor.
Teşekkür ederiz.
Ama zirvedeki yerini koruyabilecek mi?
Sağ olun. Yüreğinize sağlık.
Yaparsın bilirim de sürprizli bir ikinci görev geliyor. Hazır mısınız?
Evet.
Hazırız. O zaman devam ediyoruz.
Hazırız.